Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Haylayf lezzetinde tatlı kurabiye tarifimi sizlere paylaşıyorum. Şekerimiz var, bir fiske tuz, kuru maya ve hepsinin ölçülerini açıklamalara yazacağım ben. Bir adet küçük bir yumurta kullanıyorum. Sizler yumurta büyüklüğüne küçüklüğüne göre un miktarı da bir tık ayarlarsınız. Tereyağı kullanıyorum ve çeyrek çay bardağı ılık süt, 1 su bardağı un koydum ama tabii ki daha ilave edeceğiz ve bir pakette vanilyamız var. Sütü derin kap içerisine koydum ve kuru mayayı koyuyorum, şekeri de koyuyorum, karıştırıyorum. Bir adet küçük yumurtayı kırıyorum. 1 su bardağı unu koydum. Bir fiske tuzu koyuyorum. Bir pakette vanilyayı koyuyorum. İkinci su bardağı unu da koydum. Üçüncüyü de hazır ettim ama hepsini değil, yarısını koyacağım. Şöyle karıştırıyorum ve çok fazla kaynamadan eritmiş olduğum tereyağını da ilave ediyorum. Hamuru yoğurmaya başlıyorum. Yumurtanızın küçüklüğü büyüklüğüne göre de un miktarı biraz değişkenlik gösterecektir. Şöyle toplamda 2,5 su bardağı un koydum. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edelim. Bir müddet de yoğuralım. Hamuru toparladım. Gördüğünüz gibi dokusunu da sizlere gösteriyorum. Ve mayalanmaya bırakıyorum. Üzerine kapak kapattım. Sizler streç filmle de kaplayabilirsiniz. Bir müddet kenarda bekleyen hamurumuzu iki yağlı kağıt arasına alıp gördüğünüz gibi biraz kabardı zaten. İki yağlı kağıt arasında merdane yardımı ile açacağım. Önce şöyle biraz bastırıp elimle düzleme yapıyorum. Şöyle biraz güç vererekten çok da rahat açılıyor. Hamuru mümkün olduğu kadar yağlı kağıtların boyutunda açalım. İnce olacak şekilde ayarlayalım.
Gördüğünüz gibi bir hayli ince açtım. Şöyle bir çay bardağı da şekerim var. Normalde diğer arkadaşlar bir su bardağı şeker kullanıyorlar. İnanın bu haliyle de bize çok fazla bir şekerli geldi. Yani şeker oranını bence bir su bardağı olarak kesinlikle ayarlamayınız. Dediğim gibi ben bir çay bardağı koyduğum halde bile bize fazla geldi. Şöyle ikiye katladım hamuru. Tekrardan biraz açmak istiyorum. Ne kadar açabilirsek hamurumuz kat kat ince, o şekilde görüntüsü de hoş olacaktır. Şöyle yarısına kadar şeker serpiştiriyorum. Bu kısımlara biraz daha fazla şeker koydum aslında. En son katına birazdan göreceksiniz daha az şeker kalmıştı. Şekeri de her katına olacak şekilde ayarlamaya çalışın. Yetecek şekilde dikkatli ekleyin. İkiye katladıktan sonra tekrardan gördüğünüz gibi bir hayli açtım. Her açtığım hamurların yarısına koyuyorum şekeri. Tekrardan katlıyorum. Kaç defa katlayacağız derseniz, ne kadar çok katlarsanız o kadar kat kat görüntüsü de hoş olacaktır. Ben 5-6 defa katladıysam sizler 7-8-10 defa da katlayabilirsiniz. Katlama kısmına takılmayalım. Ve tekrardan şeker koyup ikiye katlayıp açıyorum. Artık gördüğünüz gibi şekerim bardağın dibinde kaldı ve son açma yapıyorum. Son açma işlemini. Ve neredeyse yine yağlı kağıt boyutunda açmaya çalıştım. Yarısına olacak şekilde son kalan şekerimi serpiştiriyorum, yayıyorum. Ve ikiye katlıyorum. Kenarının düzensiz olan kısımlarını kesiyorum kesme aparatı ile. Tabii ki onları da en son olaraktan açtığımı göstermedim ama açıp küçük bir tepsi var, ona da yerleştirdim. Yani hiçbir hamuru ziyan etmedim. Kenarlarını şöyle aşağı yukarı düzleştirdikten sonra 2 santim aralıklar ile hamuru kesiyorum.
Ve ben aslında bu işlemleri yapmadan evvel yine şöyle bir şeker, bir yemek kaşığı civarı ve bir çay kaşığı da tarçın ayarlamayı unutmuşum. Şöyle kenarından çıkan hamurlara da onlara da serpiştiriyorum. Ve kesmiş olduğum hamurların üzerine serpiştiriyorum. Yalnız tarçın bir yerde kala kalıyor açıkçası, dağılmıyor yani. Ben dağılacağını düşünmüştüm ama sizler daha dikkatli bir şekilde şeker ve tarçını her yerine eşit gelecek şekilde ayarlamaya çalışınız. Ben artık bu kadar dağıtabildim. Tekrardan da yine kare bir kurabiye hazırlıyorum. Bu yüzden yanlardan 2, uzunlamasına da yine 2 santim olacak şekilde boyutlarını ayarlıyorum. Sizler, ben kare şekli verdim. Sizler dikdörtgen şekli de verebilirsiniz. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine yerleştiriyorum. Fırınımızda açtık, ısıttık. Ve diğer tepsiyi de gördüğünüz gibi artan hamurları koyuyorum ve kenardan çıkan hamurları da yine o tepsiye sıkıştıracağım. İlk tepsimizi sizlere fırına göndermeden evvel gösteriyorum. Ve zaten kurabiye olduğu için sonuçta hani mayalı da olsa kurabiye yapıyoruz. Çok da çabuk pişiyor. Çok da dikkatli pişirelim. Aslında kat kat da mükemmel de olmuştu. Şöyle sizlere daha yakından görüntü vermeye çalışıyorum. Diğer tepsimiz de pişti. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle bakın katlarını görebiliyorsunuzdur. Kenarından çıkanları da o şekilde değerlendirdim. Ve sizlere daha yakın görüntü veriyorum. Hem şekeri hem her şeyiyle görünen, katları ile görünen kıyır kıyır mükemmel Haylayf bisküviyi de seviyorsanız aynı onun tadında mükemmel bir kurabiye. Şöyle daha yakından sizlere gösterdikten sonra bir tanesini de elime alıp gösteriyorum ama kamera açısından odaklanamadı açıkçası. Hep bulanık çıktı. Şöyle artık görebildiğiniz kadar diyeyim sizlere. Maalesef odaklanamadı kameram. Defalarca da uğraştım artık. Sizlere bu görüntüyü de verdikten sonra videomun sonuna geldim. Umarım sizler de yapar beğenirsiniz. Gerçekten lezzetini biz beğendik. Şeker oranını da çok da fazla yoğun yapmayın diyorum. Bana destek için videoma like atmadan çıkmayalım. En önemlisi abone olalım. Sizlerden gelecek desteğe gerçekten hani kanalımın da ihtiyacı var. Ve daha çok kişiye ulaşması için paylaşırsanız da sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.